Şey, Bodrum'da ya- yaşama isteği?
Ya o da başka bir macera. İşte yani İstanbul'da oturuyorduk odada. Duygu da mimar kendisi.
Hı hı.
O zaman tiyatro falan da yapmıyor. Bir mimar arkadaş aradı, ya Duygu dedi, burada bir otel var, bu bitmedi. Sen de benim eski arkadaşımsın, bilirim seni. Gel şunu, şu işi bir bitir dedi. Duygu'nun da o ara işi yok. Başka bir iş vardı, bitti. Bodrum. E ne kadar sürer? Bir, işte bir vallahi bir sene, iki sene sürer.
Hmm.
Ondan sonra böyle ben de dinliyorum telefonu. Geldi ya dedi, böyle böyle bir şey var. Hmm, dedim sen bir çay koy gel de bir konuşalım şu işi.
Çayı demle de gel.
<laughs> Yani biz o gece karar verdik Bodrum'a yerleşmeye.
Ne diyorsunuz?
Yani yerleşmeye değil de o işi yapmaya gittik.
Ta- sonra?
Altı ay sonra dedik burası çok güzelmiş, burada kalalım biz. Tabii.
İş bitti mi?
Bitti, o işi bitirdi. Sonra işte iş bitince hadi o zaman tiyatro yapalım dedik. Onun da tiyatro eğitimi var. Ondan sonra Ditto Akademi'yi kurduk. Öyle birdenbire kendimizi orada bulduk. Beş, kaç, on, on bir sene falan oldu galiba.
on bir sene.
Tabii tabii çok oldu.
Peki bir taraftan da şey düşündünüz mü Erdal Bey hiç? Yani İstanbul'da yaşasaydım kariyerim de böyle olmazdı. Bir farklılığı olurdu gibi şeyler düşündüğünüzde ne hissediyorsunuz?
Olurdu tabii. Düşündüm, düşündüm.
Çünkü bu da bir tercih ya.
Hiç, tabii tabii. Hiç önemli değildi benim için.
Hmm.
Yani ben İstanbul'da olsaydım piyasanın içinde olurdum. Ben öyle çok değilimdir çünkü. Ondan sonra e, bu şöhretim iki katı, üç katı olabilirdi. Kazandığım para fazla da olabilirdi falan. Ama bu hiç umurumda olmadı. Gereği de yok ki zaten yani. Bir şekilde para kazanıyorum zaten. Ondan sonra daha fazla paraya da gerek yok zaten. Hiç gerek yok.
Evet, bu da çok güzel bir bakış açısı.
Hiç gerek yok, evet.
Ve ona göre de hayat şekilleniyor ve değişiyor, değil mi?
Ya inanın çok para kazandığım zamanlar da oldu ben. Yediğimiz belli.
Değil mi?
Yediğimiz belli. Ne yiyebilirsin ki yani? Onu yiyorsun. Bu cepte yüz milyon da olsa bunu yiyorsun. Yani onun daha kalitelisi, zaten şu anda ben daha kalitelisini yiyorum, sorun yok. Daha daha kalitesine falan hiçbir şeye gerek yok. Yeter.
Mutluluğu bulmuş olmak çok kıymetli bir şey yaşarken.
Yani e, çabalıyor, çabalır, çabalarsanız bulursunuz ya. Biraz da istemek lazım tabii yani. Bu hayat böyle tercih. Dediğim gibi daha fazla şöhrete daha fazla param olabilirdi. Ama gerek yoktu yani. O zaman bulursunuz elbette. Bir şeylerden vazgeçmek lazım.
Peki tiyatro yapıyor musunuz?
Tiyatro yine bu dizi mevzundan dolayı yapamıyorum ve bundan dolayı çok üzgünüm.
Hmm. Hmm.
Bunu oyun yazarak, e, biraz hani ailede de var ya edebiyatçılıkta, böyle e, Lito Akademi'nin oyunlarını e, yazıyorum, adapte ediyorum.
Ha. Evet.
Mesela biz en son en iyi müzikalini yaptık çocuklarla.
A, ne güzel.
Çok güzeldi. İnanılmaz güzeldi.
Ay harika.
Ondan sonra e, Duygu da oradan çok güzel e, şey yapmıştı, adapte etmişti. E, onun dışında böyle e, bir tane de büyük oyunum var. Yazdım. Şimdi birkaç taneyi böyle arkaya koydum, onlar gelecek. Oyun yazarak e, tiyatro meselesini halletmeye çalışıyorum.
Üretiyorsunuz aslında gibi bir durum var değil mi?
Duramam. Bir, ben resim de yapıyorum zaten.
Şimdi ona geleceğim zaten.
Ha, onu biliyorsunuz.
Resim nasıl gidiyor bilmem mi?
<laughs> Hmm.
Nasıl gidiyor?
Resim de çok iyi gidiyor.
Karikatürle mi başladı hikaye?
Aslında gençken karikatür çiziyordum.
Gırgır'da mı gerçekten?
Tabii tabii Gırgır'a gönderirdik Oğuz abiye, meşhur Oğuz abiyi biliyorsunuz, Oğuz Aralar.
Ya. Gırgır ve fırtla büyümüş bir kişiyim ben. O yüzden benim için çok kıymetli.
Herhalde bilirsin. <laughs> Tabii. Çiçeği Burnundalar vardı bilirsiniz.
Evet.
Onların böyle bir köşesi vardı böyle amatörce.
Evet, şöyle aynen.
Tabii.
Aynen.
Oraya gönderirdik. Benim öbür birkaç, beş altı kişiydik biz böyle. Şimdi onlar hepsi ünlü, bayağı e, iyi karikatüristler oldular. Ondan sonra onlarınki daha çok yayınlanırdı. Ben o kadar yetenekli değildim. Ama ondan sonra işte ben yeteneğimi böyle resme, resme doğru, çünkü oyunculuk girince bir şey.
Ha.
Şimdi resim yapıyorum işte.
Nasıl resimler?
Yağlı boya tablolar yapıyorum.
Tablo.
Hı hı.
Yani manzara tablosu mu, içinizden gelen mi?
Manzara falan değil, yok. Hmm, ya böyle mesela geçen en son Neyzen Tevfik'in portresini yaptım.
A!
Böyle onun o beyaz saçlarını böyle su gibi aşağı akıttım falan böyle. Çok böyle bir, bunu bu olursa böyle olursa güzel oluyor öyle şeyler.
Peki bir sergi?
Ya e, şimdi geçen gün, daha doğrusu buraya gelmeden e, sizin programlardan birini izleyeyim dedim.
Hı hı.
Baktım ki çok sevdiğim arkadaşım Devrim'le, Devrim Yakut'la çok tatlılardı değil mi?
Evet.
Dün çok tatlılardı yani.
Çok güzel programdı.
Ondan sonra Alper buradaydı.
Alper, evet.
Ee, Devrim'in de hani kitabı falan çıktı, yazıyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Orada da çok güzel bir şey söyledi Devrim. Ben yazar değilim dedi. Yazan biriyim dedi ya. Çok hoş, e, naif bir şeydi, cümleydi o. Ben de öyle, biz oyuncuyuz ya esas yani. Ben ressamım falan demiyorum. Yani resim yapıyorum ben de. Buna böyle bir kendime ayırdığım güzel bir zaman olarak bakıyorum. Öyle o yüzden de çok şeye girmiyor. Arkadaşlarıma hediye ediyorum ben hep.
Ya tamam.
Yaptıklarımı arkadaşlarıma hediye ediyorum.
Ama keyifli yani insanın kendiyle kaldığı anlar onlar işte. İçindekileri akıttığı, söyleyemediklerini bence renklerle, fırça darbeleriyle söylediği.
Evet, evet. Aynen. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yani e, yazar kime göre neye göre, ressam kime göre neye göre tabii ki tartışılır ama sanatın içindeki insan her zaman sanatla uğraşır, her dalıyla.
Başka bir şey. Evet. Ba- başka ne yapabilirim ki ben yani?
Evet.
E, resim geliyorsa elimden resim veyahut biraz yazı yazabiliyorsam ya yazayım. Kimseye zararı yok ki bunun yani.
Ya şu lafınızı çok seviyorum. Kötü adam oynar Erdal Cindoruk. Niye ya ben kötü adam mıyım da kötü adam oynayayım? Öyle bir şey yok, oyuncuyuz.
Bir de tiyatrodan gelmişiz, orada yetişmişiz. Bizim envai çeşit rolü denemek, oynamak, başarmak gibi bir derdimiz var. Bu böyle şey değil mi? Komi- komedi oyuncusudur o. İşte dram dizilerinde oynar o.
Hmm.
Kötüyü oynar, kötü adamı oynar o.
Evet.
Bu insanda şey yapmıyor mu ya? Gerçekten bende gördüğünüz şey sadece bu kadar mı?
Ya tamam biraz sert falan bakıyor olabilirim ama kötü bir adam değilim ki ben.
Yok, hiç de bakmıyorsunuz. Hayır, bir de oyunculuğu böyle kalıplamak, oyuncuyu böyle kalıplamak.
<chuckles>
Oyuncu yani bu şey gibi, iyi ressamdır, sadece kırmızı tonlarında resim yapar. Yani efendim?
Adamı kısıtladı koydu oraya, bitti.
Evet, neden yani?
Aynen.
Kırmızıyı çok iyi kullanır. Allah Allah.
Vallahi yok öyle şey, yemezler.
Evet ya.
Bana sürekli kötü adam. Mesela şey, hmm, neydi? O Hayat Benim diye bir dizi vardı.
Evet.
Birkaç sene de, dört sene falan da sürdü.
Evet.
Sevgili Oya ile birlikte oynamıştık. Oya Başar, selamlarım olsun. Çok e, sevdiğim bir arkadaşım.
Evet, buradan sevgilerimizi gönderelim.
Ondan sonra oraya bizi gene kötü adam diye soktular bunlar.
Yine kötü adamız.
Ondan sonra artık bıkmışım bu kötü adamdan. Çünkü rahmetli Erol Taş yavaş şeyde sokakta mokakta da tanınıyoruz. Artık pis pis bakmaya başladılar millet filan.
Tabii.
Neyse derdim o değil de. Başka rollerde oynayabilirim ben yani.
Evet.
Baktım bu iş olacak gibi değil. Bir de ben tiyatroda habire komedi oynarım yani. Olacak gibi değil. Bu kötü adamı ben ufak ufak komik yapmaya başladım. Tabii.
Ha, inisiyatif kullandınız.
İnisiyatif kullandım yani yazmış. Ben de onu oynuyorum sonuçta problem yok. Ama bir iki tane bir şey ekliyorum. Bir tavır, bir bakış.
Zaten işte yorum bu oluyor biraz.
Evet, evet. Şimdi şey de bilirsiniz yani senaristler pasla çalışırlar yani.
Tabii. Tabii.
Siz ona bir pas atarsınız o pas ve güzelse alır ona yürür yani.
Ve bayılırlar. Tabii.
Ben bir, iki, beş bu pasları attım. Aa, baktım kardeşim komik yazmaya başladı bana. Evet sert e, filan ama kötülük yapmamaya başladı artık adam.
Tamam. Ya.
Tabii. Artık kötülük yapmıyor. O için hani sert adamın arkasındaki iyiyi yazmaya başladı bana.
Çok güzel.
Yani aslında bu adam öyle dedi ama işte birkaç olay sonra demek ki Fikret haklıymış filana geldi bilmem ne. Ben yavaş yavaş hem iyi adam oldum hem de komik oldum.
Güzel.
Oh! Öyle yok öyle.
Rahatlı. Bu ne diye değil mi? Evet ya, haklısınız.
<laughs> Tabii ki.
Peki suyunuz var mı? Vereyim mi?
Var.
Tamam.
Var.
Yoksa tamamlayabilirim. Peki şimdi neler olacak? Neler hayal ediyorsunuz? Bu arada kızınız Kumru mu?
Kumru.
İsmi niye Kumru? Çok güzel bir hikayesi var.
Ya e, çok tatlı. Biz o zaman işte Kumru doğacak filan Moda'da oturuyoruz. Bir de habire isim arıyoruz bilmem ne yapıyoruz. İşte o yıl bakıyor o yıl en çok konulan ismi Zeynep'ler, Elif'ler bilmemler filan. Böyle kaldık ne koyacağız? Tam da orada oturuyoruz pencerenin kenarında. Hatta bu konuyu konuşuyoruz. Böyle şak diye bir kumru konmaz mı oraya?
Oh, bayılırım.
Şeye.
O pencerenin şeyine.
Pencereye.
O baktı, ben baktı. Dedi ki buldum. Ne buldun dedim. Kızımızın adını. Neymiş? Kumru dedi.
Oh.
Yani itiraz etmem mümkün değil. Hem çok güzel bir isim, hem az.
Ne? Çok.
Dedim vallahi çok olur yani. Öyle bir güzel, hoş bir tesadüfle ya da onu kendim.
Kumru da ne güzeldir.
Çok güzel bir isim değil mi?
Bayılırım. Çocukluğumda da odamın camının kenarına, pervazına hep kumrular yuva yapardı. Küçücük küçücük yumurtalarından o yavrular çıkardı, tüyleri çıkardı, arkasından beslerdim.
Hmm. Tabii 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 tabii. Ay ya, çok güzel.
Çok kıymetlidir, ismiyle yaşasın.
Kendisi de böyle kumru gibi narin, balerin, baleyi bitirdi.
No. Hı hı.
Şimdi de at biniyor falan. Allah böyle sırım gibi çok tatlı bir kız oldu.
Maşallah. O Bodrum'da mı, sizinle mi?
Bodrum'da.
Mutlu mu?
Mutlu mutlu. İyi. Yani işte, işte üniversite kazanacak yarın öbür gün İstanbul demiyor mesela <laughs> yani.
A, demiyor mu?
Ha, tabii tabii Eskişehir falan olabilir diyor mesela.
Nereye gitmek Harika.
Yani İstanbul'u istemiyor çocuk.
Zaten Eskişehir bence bir üniversite okumak için gidilebilecek en güzel şehir.
Modada da oldu. Güzel bir yer. Çok güzel bir yer biliyor musunuz?
Evet.
Yani Avrupa standardında bir şehir.
Evet.
Ne güzel bir şey.
Kumru da orada okursa çok keyif alabilir gerçekten.
Vallahi öyle diyor. Olabilir. Çok olabilir yani.
Yaşasın.
İlla herkes, bütün dünya İstanbul'a gelmek istiyor. Biz de Eskişehir'e gidelim.
Biraz artık öyle olmuyor sanki.
<laughs>
Zaman geçtikçe biraz daha görüyoruz ülkemizin ne kadar büyük bir nimet olduğunu ve bir sürü kıymetli şehrimiz olduğunu.
Yani. Elbette.